Onların metası ona göre oynayın. Hadi bakayım. Gün oynayın. Koş.
Devam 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 go.
Devam et. Yürü öne doğru dalmadan. Koş. İçe. 2 bir. Bir tane vuruyorsun geri çıkıyorsun. Bir tane vuruyorsun geri çıkıyorsun. Hazır ol. Başladılar. Git tor attım Z'den tara. Çıkma. Z isim ver. Ver isim sadece devam et. Sablı için. Z, Z, Z sadece Z, Z sadece Z, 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 Z sadece Z.
Bastım on.
Ben sürekli Z'den sürüyorum. Devam et.
Biri burası, birisi oraya, birisi oraya.
Devam et. Z sadece Z, Z, Z sadece Z.
Hemen Z çevir.
Devam et. Ben fullledim. Devam et. Z, Z sadece Z, Z.
Düz abi, düz abi, düz abi.
Devam et. Torlu için. Torlu, torlu, torlu. Bak açılıyor camlar.
Yapma
Z'den tara, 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 tara ölecekler. Tara, tara. Asıl, asıl, asıl. Devam et tara.
Bastım on, attım on.
Devam et tara. Bir anda ortada kalan CC son dön. CC Malisi. CC bırakma. CC bırakma. CC bırakma. Buna CC aldım onu. Bırak CC bırakma.
Hayvan tek.
CC bırakma. CC bırakma. Sadece CC vur. Sadece CC vur. Sadece CC vur. Sonra tekton CC bırakma. CC bırakma. CC bırakma. Buffer tekton aldım ben ona.
Bana vurdurdu, aldım kürünü.
Devam et. Ben aldım ona. CC bırakma.
Sana çevirecek, sana çevirecek.
Devam et. Ben ters yaptım. CC bırakma. CC bırakma. CC bırakma bak. Başka isim yok.
Fullledim, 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 fullledim.
CC bırakma. Çok güzel. Full. CC bırakma.
Hazır, ben de hazır.
Destler Raimes hazır. At Raimes at at Magi vur. At Raimes Magi vur. At Raimes Magi vur. Magi bırakma. Dümdüz koşuyorum ben. Durma. Bırakma Magi. Magi bırakma.
Okan'a tek attım.
Magi bırakma. Ters yaptım ben.
Çekme, çekme, çekme.
Çok güzel. Bırakma. Sezar çekersin durma.
Çekmemiş oldu.
Buram çekersin durma.
Çekmiyorum. Kür aldım.
5 malis, 5 malis, 5
Durma durma.
Sola gider.
Dikkat et. Terse kal.
malis, 5 malis, 5 malis, 5 malis.
Çok güzel. Tekon aldım kendime. Bırakma. Varyolar sabattım.
Okan'a doğru tut.
Varyolar sabah hiçbir şey yapmazlar. Rahat ol.
Aldım güzel.
Bırakma Magi. Bırakma Magi. Magi bırakma. Magi bırakma. Magi bırakma. Sedo devam et. Sedo devam et. Sedo devam et.
Tamam Mece ben malis atacağım.
Tutarsın Meci.
Okan kendine kür, kendine kür.
Magi bırakma. Magi bırakma. Magi bırakma. Sabırlar. Tamam. Kür atmaya geldi. Des geldi. Size dikkat edin. Magi bırakma. Magi bırakma.
Tor gelecek oraya dikkat.
Devam Magi bırakma. Buffer'a ben buffer'ı bak.
Bana vurduracak, terse döndüm ben.
Magi.
Aldım seni sağa git hemen.
Şöyle teknon aldım ben seni.
Atacağım dikkat.
Destler ben de bana hazır aynı anda hazır. At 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 at. Mage koş. At mage koş. DB'li meç. Mage bırakma. Meç DB'li.
Dikkat.
Fullledim ben, terse döneceğim.
Seni toplan aldım. Pot bas. Seni ben devam et. Toplan aldım sana.
Burak, Burak beni bir daha alacaksın oraya.
Arkadaki varyolar subside'lı kanka.
Hazır ol.
Magi'yi bırakma sablı.
Aldım sağa git hemen.
Magi'yi bırakma. Magi'yi bırakma. Magi'yi bırakma. Ters yaptım ben size doğru durma. Magi'yi bırakma.
Magi'yi bırakma. Magi'yi bırakma.
Durma ters yaptım.
Aldım sizi sağa
Burak dikkat et. Çekme beni.
Okan
git.
Çekme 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 çekme.
kendine tut, Okan kendine tut.
Almıyorum.
Ölmeyeceğim. Çekme. Durma. Dümdüz koşuyorum. Çekme. Yakalayamazlar. Çekme çekme. Destler ben de bana aynı anda hazır.
Sen de
At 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 at. Mage. İçine devam et. Malisi Mage Mage vur.
Burak al beni.
Mage bırakma. Ters yaptım Sezer. Sezer sana geldim
Almam, alamam almam.
Sempatik kür, sempatik kür.
10K. Toplan aldım.
Tamam. Al onu.
Toplan aldım. Mage bırakma. Devam et. Yetişmedi 10K.
Kanka tutacaksın onu.
Sezer.
Dikkat et.
Çekersin beni.
Heh, kürünü attım da.
Çekersin.
Bir geri gel. Es ver, es ver, es ver, es ver, es ver.
Devam et.
Kür.
Geri gel hemen. Toplan aldım. Pot bas. Dön arkana Z'den var üstüme. Torlu. Dalma dalma. Tor düş torlu.
Beni alsana, bana atacak. Çık.
Aldım seni Z'den.
Var üstüm Sezer teknon aldım. Dikkat et. Teknon.
Parti başkanı.
Devam et. Ver isim isim. Dalma dalma. Sablı için. Dalma dalma dalma.
Hemen Z'den
Dalma dalma.
Fulle küre koşuyorum.
Z isim sadece.
Fulle küre koşuyorum.
Fullledim. Devam et. Fullledim ben. Z Z Z Z Z Z.
parti başkanı
Parti başkanı Malis'i çıkartma adamı içine. Devam et. Devam et. Sadım Mordred.
Kür kür.
Alper Alper Alper. Mordred'e vur. Mordred'e vur.
Okan'ı çekme, çekme Okan'ı, çekme, çek.
Mordred'e vur. Mordred'e vur. Mordred'e bırakma. Mordred'e bırakma. Değiştir isim. İsim değiştir. İsim değiştir. Aldım onu. İsim değiştir. İsim değiştir. İsim değiştir.
Hayvan tek, hayvan tek.
Aldım onu. Tor attım solda isim. Çabuk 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 çabuk. Torlu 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 torlu. Torlu.
Kür.
Hemen ortada kalan Billy Pres. Koş direkt vuruna. Koş direkt vuruna.
Okan'ı çekme, çekme.
Koş koş vuruna. Bırakma bırakma bırakma. Hemen öbürünü dön. Öbürünü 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 dön.
Bana vurduracak.
Onu aldım. Sezer ölmeyeceksin.
Aldım Z'den.
Bana vurduracak, al.
Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin.
Okan yok.
Devam et. Destler ben de bana aynı anda hazır. At at at. Billy devam et. At Billy devam et. At Billy devam et. Billy torlu. Billy torlu bırakma. Billy torlu.
Kürü yer
Billy torlu.
Sezar beni tutarsın.
Billy torlu. Billy torlu. Devam et.
Sen devam et, devam et Burak, sen devam et.
Hemen yeni dön. Gerisi öbürünü öbürünü öbürü de öbürü de öbürü de öbürü de betor. Öbürü de betor. Burak ölmez. Rahat ol. Sen tutarsın. DB Malis.
Ölmem ben.
DB Malis.
Sen Sezar git.
Destler ben de bana hazır. Git bil. Azer Mage git.
Ben Burak'tayım.
Azer Mage git. Azer Mage git. Azer Mage git. Azer Mage git. DB'li bırakma. Billy'ye vur. Billy bırakma. Billy bırakma. Billy bırakma DB. Billy bırakma Malisi'ye D. Ölecek o Billy bırakma.
Attım Okan'ı, Burak bana koş.
Devam et. At hazır.
Burak bana.
At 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 at.
Burak çekersin en kötü, dikkat et. Blink varsa atarsın en kötü. Ben yokum.
Devam et Burak'ın bastım.
Öleceğim kanka, öyle olmasa.
Kanka 3 warrior bana döndü ya.
Yani geldim sana doğru. Birliğe koşsana. Burak toplu, Sezer toplu.
Gel bana, gel bana aldım.
Attığın gibi alsana.
Mage at çıksana kanka. Mage at çık. Mage at çık. Tekon aldım, pot bas yetişecek. Öldün. Ben rezledim kanka, sen dikkat et. Devam et.
Tamam ben düz koşuyorum desene.
Devam düz koş kanka, devam et.
Hangisi?
Sabattım var yollarını ileri doğru. Magedes hazır, at Magedes, buffer yanına alırsın rahattayken.
Çok güzel.
Ay dedim ben, dikkat et.
Hayır uzak hazır. 10 10 10 direkt kürle kanka.
Sabılar kanka. At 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 isim ver. Bir daha istedim. Beni çekersin yanına ondan sonra.
Hemen dön geri Bırakın.
Alırsın beni yanına can dostum. Ver isim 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 isim. Toplu aldım Z isim sadece. Kör geldi.
Fullledim, fullledim, fullledim.
Devam et. Tor attım, ver isim, var tarat.
Şöyle.
Var tarat. Çıkma geriye. Var tarat. Ver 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 ver. Var tarat. Çıkma geriye. Geri çıkma geri çıkma. Burç Maliste.
Tek attım ben Tony.
Ölecek o. Değiştir. Yanlış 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 yanlış. Bırakıyor Burç devam et. En arkadan gelen Billy var. Desiyor git vur.
Attım Tony kür.
Git bırakma. Ton teknon. Billy bırakma. Billy bırakma. Billy bırakma. Billy bırakma.
Attım Okan sonra kür atacağım.
Tor düş. Torlu Billy torlu Billy torlu. Billy bırakma. Billy bırakma. Torlu Billy bırakma. Billy bırakma.
Tutun birbirinize.
Aldım onu. Billy bırakma. Billy bırakma. Billy bırakma. Değiştir isim ver. İsim ver. İsim ver.
Bana doğru buradan bir gelmedi hiç.
İsim ver aldım onu. İsim ver. İsim ver. Devam. Hemen arkada yanına koş CC koş. Hemen içinde kaldı. Billy DB koş CC. Malis DB Malis bırakma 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 bırakma. Bırakma aldım. Hemen yana sağda duvar dibinde. Pres kaldı. Torlu arkada birisi torlu. Raymes kaldı. Torlu vur ona. Torlu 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 torlu. Sezer tekrar aldım.
Bana on basarsın sana atacağım, sana atacak.
Rahat ol. Hemen Billy'e dön. Billy'e Billy'e vur. Billy'e vur. Ters yaptım ben. Billy'yi bırakma.
Okan attım ben, Okan'ı çekme.
Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma.
Çekmiyor.
Billy'yi bırakma. Çekme sakın. Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. Destler bende bana hazır.
Toplam bastım bana koşuyor.
At var o taraf. At var o taraf.
Aldım teki.
At var o taraf. Gel bana doğru. Çok güzelsiniz. Dön sol doğru buff'ını kapat. Torat'ın destleri yok. Var o taraf.
Bana attı.
Var o taraf. Destleri yok.
Kürümü attım bir daha.
Ver isim isim sablı için.
Aldım seni tek.
Sablı sablı destleri yok. Z Z Z Z Z Z. Hepsi ölebilir. Z Z Z Z tara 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 tara. Mordred Mordred Mordred.
On bastım, on bastım.
Z Z sadece Z Z Z Z Z Z sadece Z.
Kür.
Buruşker Buruşker Buruşker. Buruşker devam et Z'den. Z'den tara Z'den tara Z'den. Kafana tor attım Z isim Z. Kafan torlu. Kafan torlu. Ver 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 ver. Evet parti başkanı düşsün.
Kanka bana dönmeyin.
Düşsün düşsün. Dön Victoria Victoria.
Hayır hayır ben bilerek koşuyorum.
Değiştir Billy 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 Malise.
Vuramasınlar diye.
Sezer durma.
Devam et, devam et.
Tekrar aldım Billy'ye koş. Billy'ye koş. Billy'ye koş. Bana çevirecekler.
Düz koşuyorum.
Süperliyim. Sıkıntı yok.
Okan'a kür bastım çekme.
Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. At desman içinde var o taraf.
Çekme Okan'ı, çekme Okan'ı, çekme Okan'ı, çekme Okan'ı, çekme Okan'ı.
At desman içinde var o taraf. Ver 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 ver. Victoria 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 düşsün. Değiştir içindeki an.
Bunda bak.
Hemen ortada kalan pres sağdaki. Evet içindeki. Torlu. M'yi bırakma. M'yi bırakma. M'yi bırakma. Destler Raymes hazır. Raymes hazır 2. Raymes hazır 1. At Raymes'e Mage vur. At Raymes'e Mage vur. At Raymes'e Mage vur.
Meç Malis, Meç Malis, Meç Malis.
At Raymes'e Mage'i bırakma. Mage'i bırakma. Mage'i bırakma. 10k geliyor benden. Git Mage'e vur.
Raymes tek, Raymes tek.
Mage'e vur. Mage'e vur. Onu aldım. Mage'e vur. Ayvan Teknon.
Hayvan tekli kür.
Kalkan tak. Kalkan tak. Kalkan tak. Teknon. Bırakma Mage'i. Mage'i bırakma. Mage'e git. Mage'e git. Mage'e git. Mage'e git. Mage'e git.
Toplam bastım sonra kür atacağım.
Mage Mage DB'li Destler Raymes hazır. At Raymes'e Mage DB. At Raymes'e Mage DB var. Scream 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 bırakma ölecek. Patlayacak o Mage. Bırakma ölecek o. Bırakma bırakma. Sen ölecek bir tane. Destler bende bana hazır. Bana at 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 kaç oldu? Bırak. Burak Ice Burak Burak Ice Torlu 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 bırakma Mage Mage bırakma torlu. Mage bırakma sabattım Burak dikkat et.
Kür, kür, kür.
Sablı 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 sablı. Var var sapsaydı bırakma bırakma bırakma.
Tony'ye tekli kür attım.
Ben ters yaptım. Burak beni yanına al. Direkt maç atayım Z'den.
Destek hazır.
At Mage at at yiyecek bırakma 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 sakın bırakma sakın bırakma. Ölecek deser ben de at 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 Mage vur at Mage vur. At Mage koş Mage DB'li Mage DB'li sikrim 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 DB. Malisiye bırakma DB Mage bırakma bırakma DB Mage bırakma DB Mage bırakma bırakma sakın
Malisli, Malisli, Malis, Malis.
Ben kürle, ben kürlersin.
bırakma. Bırakma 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 sakın bırakma sakın bırakma ölecek o Mage bırakma. 10 kaldım kür atarsın Z'den. Aldım o bırakma.
Buraya geldim.
Sikrim sikrim tor düş torlu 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 ölecek Mage bırakma torlu.
Hayvan kür.
Zaru sekton Zaru sekton Zaru sekton. Zaru sekton kür aldım. Zaru sekton tek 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 kür bırakma. Mage ölecek bırakma sakın bırakma sakın bırakma. Alacağım 10 çıkma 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 aldım onu.
Tekli küre geldim, tekli küre geldim.
Çıkma aldım o Mage bırakma Mage bırakma. Buffer ready'yim buffer ready'yim buffer ready'yim. Buffer ready'yim buffer ready'yim Mage bırakma Mage bırakma Mage bırakma Mage bırakma.
Attım Zarp'a çıkma.
Aykut bırakma Mage'i. Mage bırakma düşük o Mage. Mage bırakma.
Tek attım sana.
Mage bırakma Mage bırakma Mage bırakma Tora dikkat et.
Kür, kür, kür.
Mage bırakma sap geldi sıkıntı yok. Mage bırakma DB1 koydum.
Attım Okan.
Mage bırakma Mage bırakma Mage bırakma 10k geliyor. Mage bırakma. Mage bırakma Mage torlu Mage düşecek Mage düşecek Mage düşecek.
Burak des gelebilir. Dikkat et. Zardı tek çıkma, zardı çıkma, zardı çıkma.
Tor düş torlu Mage vur öldü. Mage torlu Mage torlu Mage torlu Mage torlu bırakma bırakma Mage Mage bırakma aldım onu. Hayvan pot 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 durma bırakma Mage bırakma Mage bırakma Mage bırakma Mage Malisiye.
Hayvan çık.
Dön biliyor vur dön biliyor vur DB vur dön DB Rami
Tony tek.
Öldü, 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 öldü.
Sekton. Öldü biliyor vur Billy bırakma Billy bırakma DB'si Billy bırakma.
Bırak.
Billy bırakma Billy bırakma DB'si DB'si DB Redeyim Redeyim DB bırakma DB bırakma DB bırakma torlu torlu.
Fulledim, fulledim.
Kaldırdı mı? Torlu.
Kaldırdı. Billy bırakma. Tam DB bırakma. DB bırakma. DB bırakma. DB bırakma. DB bırakma. Dester bak. Bana hazır. Burak tek don. Bana at Mage koş. Bana at Mage koş. Maç DB'li. Besler yok. Meş DB. Meş maç tek bırakma. DB. Oturdu oturdu oturdu. DB'si yok. DB'si yok. 10 kaldım koş Mage. Mage bırakma. Mage bırakma. Mage bırakma. Mage bırakma. Mage bırak dikkat et. Bırak dikkat et. Tony kalkan. Tony kalkan. Tek on.
Kalkan yok.
Ben izledim. Mage bırakma. Mage bırakma. Mage milik yok. Tor düştü. Meş öldü. Meş torlu. Meş torlu. Sabır sıfır vur. Tolu tolu aldım onu. Sakın bırakma. 3 var öldü. Bırakma. Torlu aldım onu. Bırakma Mage. Mage bırakma. Mage bırakma. Mage bırakma. Mage düştü düştü düştü. Billi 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 billi. İçinde billi. Bırakma. DB içine gel. İçindeki arkadaki. Arkadaki bak. Arkadaki. Bırakma içindeki içindeki. Billi Malisiye. Malisi vur öldü. Bırak Malisi Malisi bırakma. Bırakma. Toprağa bırakma aldım onu. Billi bırakma. Billi bırakma. Billi bırakma. Tor düştü. Billi torlu. Billi bırakma. Torlu. Billi bırakma. Torlu. Billi torlu. Billi torlu. Mage'e gideceksin. Azer Mage'e gideceksin. Hazır ol. Dester Raymes'e hazır. At Raymes'e Mage vur tek yedi. At Raymes'e Mage vur tek yedi. Malisi oturdu. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Düşecek. Sikrim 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 bırakma. Sikrim sikrim sikrim. Düşecek düşecek düşecek. DB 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 bırakma DB'li. Bırakma bir daha. Tor düş torlu. Sikürüs tek yedi. Torlu torlu. Seder bırakma. Kür aldım onu. Bırakma bırakma aldım onu. Bırak bırak bırakma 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 bırakma. Bırakma bırakma. Sikrim hazır. Sikrim hazır 2. Sikrim hazır 1. Sikrim yedi. Malisi vur tek yedi. Oturdu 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 tek yedi. Malisi oturdu sağlam oturdu. Ölecek ölecek bırakma aldım onu. Bırakma bırak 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 bırakma. Torlu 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 düşecek torlu bırakma torlu torlu torlu. Ölecek ölecek torlu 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 torlu. 90 çaldım. Devam et. 90 çaldım. Raid'im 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 raid'im. Raid'im devam et devam et. Devam et devam et. Dester Tony hazır. Devam et devam et. Dester. Randmes hazır. Devam et koş bırakma. Blink yok. Blink yok. Blink yok.
Küre uzan, küre uzan.
Hazır. Dester tosunu at, tosunu at, tosunu at, tosunu tek kür aldım vur direkt. Vur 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 bırakma bırak bırakma. Seni toplan aldım sıkıntı yok. Seni toplu. Devam et. Hayvan tek tükür, hayvan tek tükür, hayvan tek tükür. Bir anda çekti arkada kalan prese vur. Tosun dikkat et, tosun dikkat et. Billy prese vur. Billy prese vur. Bırak bırak Azer Magi çeksin dikkat et. Azer dikkat et. Toplan. Billy presi bırakma, Billy presi bırakma. Tor düştü, Billy presi Azer bırakma bırakma bırak Billy bırakma. Hayvan tek on pot. Billy bırakma, Billy bırakma. Koş şimdi bak, koş şimdi Billy'e devam et, Billy'e devam et, Billy demeli, Billy demeli. Tony kalkan. Devam et. Toplan aldım rahat ol. Toplan aldım rahat ol. Aykut abi dikkat et. Billy bırakma, Billy bırakma. Var ol sapsa. Dester bende devam et. Devam et. Kafan tor attım. Kafan torlu var orkestri. Var orkestri zeden edecekler. Var orkestri. Rhymes devam et. Var ortar. Var ortar. Tara tara külür yok, külür yok, külür yok. Z'den tara, Z'den tara, Z'den tara. Aldım onu. Z, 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 Burak agresif mage. Birlik var mı? Hazır yaklaş, yakın, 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 Z tara.
Tek var.
Devam et. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dester mage de. Z, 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 aldım onu. Z, Dester Burak da hazır 2, Burak hazır 1. Burak Des mage vur, Burak Des mage vur. 8, seri vur, seri, sikrim, sikrim, sikrim. Sikrim sablı Burak dikkat et. Sağ çekler, sablı. Mage'yi bırakma, ben Burak'a gidiyorum. Mage'yi bırakma, Mage'yi bırakma. Sen onun magesini bırakma, onun magesini bırakma. Blink yok, blink yok. Bırak, Dester bende olsun, Dester bende olsun. Koval oradan, koval oradan, koval oradan. Koval oradan. Bana at, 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 at. Malis'i vur, seri vur, seri vur, seri vur, Malis'i. Sen Malis'i devam et. Ranme sektik. Ben toplan aldım. Pot bas, dikkat et. Toplan aldım, pot bas. Atacağım toplan, sıkıntı yok. Aldım onu. Devam et, devam et. Çekersin Burak, ölmeyeyim. Çok iyisin hadi. Çok güzelsin, harikasın kankam.
Dostlar dikkat et.
Ölebilir, ölebilir. Kalkan, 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 kalkan.
Tutarsın orayı.
Dikkat et. Öldü, öldü. DB kes, DB kes, DB kes. Meli, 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 meli. Tekrar aldım, seder ölmeyeceğiz. Seder aldım, aldım, seder aldım. Devam et, bırakma. Torlu, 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 torlu. Torlu düş, torlu, torlu, torlu. Bırakma, ölecek.
Toplam bas.
Torlu, torlu aldım onu. 2 de aldım. 2, 2 alacağım 2. Bırakma. Kaldıramaz, kaldıramaz, kaldıramaz. Bırakma.
Benim.
Bırakma, bırakma. Sablı bırakma, sablı bırakma. Buffer'a edeyim. Buffer'a edeyim, buffer'a edeyim, buffer'a edeyim. Bırakma bak, bırakma. Vurdunuz o, vurdunuz, vurdunuz. Bırakma. Bırakma, buffer'a edeyim, bırakma edeyim, buffer'a edeyim, buffer'a edeyim.
Tosun tek.
Buffer'a edeyim. Hala kaldıramadı. Bırakma, buffer'a edeyim, buffer'a edeyim. Bitti mi? Helal olsun, gel geri.
Buffer'ın okçu vurdu son
Son saniye vurdu. Öldükten sonra vurdu. O görünmeyen kör alanı var ya.
Bana LR atarsın bunu.
Görmeyin.
Ya benim tek bilgim var, ayıp olmasın, devam et sen.
Koş devam et. Billy var oraya koş. Billy var oraya yürü.
Harcadım ben de.
Yürü Billy var oraya. Değiştir.
Parti başkanı.
Değiştir. Sağ tur attım. Dön agresif oyna torlu.
Fullledim ben.
Agresif oyna.
Birle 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 birle.
Agresif oyna. Aldım o tamam. Agresif oyna. Agresif oyna. Agresif oyna. Sabattım. Agresif sabım var. Rahat ol. Sap düştü. Z'den tara. Z'den tara. Z sablı.
Unda bunda bunda bunda.
Z Z Z Z. Toz tek don.
Bastım mı?
Bıraktım.
Bana vurduracak.
Hemen sol parti başkanı dönsene. Billy Celtic Malis vursana. Vur Celtic. Ver vur vur vur. Bırakma. Billy Billy bırakma.
Birinizi tutun, çekme.
Attım ben kendimi.
Billy bırakma. Billy bırakma. Çek çek Billy en sağda koş direkt kalkan çıkar. Tor düş. Torlu vur. Tor oturdu. Tek gidi bırakma.
Okan.
Hemen prese vur içindeki. İçindeki prese vur.
Aldım da seni, mutlu ol seni aldım.
Seni tek don. İçindeki prese vur. İçindeki prese vur. Zarunz'un vurdu
Seni de aldım
Okan'ı
prese vur.
Okan'ı.
çekme.
Zarunz'un prese vur. Sabatacağım arıyorlar. Rahat ol. Sap side side rahat ol. Sap sablar.
Bana doğru koşma.
Devam et. Destler ben de bana yanında hazır. At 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 at
Bana
Seni.
at at at. Sezer'in kafası sağa doğru.
çok iyi.
Koş. Tek.
Git bana doğru.
Torlu varıyor kes.
Durmuyorum, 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 durmuyorum.
Varıyor kes. Varıyor kes. Moderate moderate moderate. Desi yok.
Ananı sikeyim, pot bitmiş
Mor.
Nasıl pot bitiyor ki kanka?
üstümde, pot bitmiş üstümde.
Tek don.
Ya kanka yapmayın böyle şeyler ya.
Devam et. Destler Mage'de koş Mage hazır 2. Mage bir hazır.
Gel bana.
At Mage çık. At Mage çık. At Mage çık. At Mage çık durma. Sağlı yürüsene. Yürü önüne doğru. Billy var oradan başla.
Alayım mı 2 dakika VIP'ten?
Al kanka VIP'ten yok mu VIP'te?
Town'dan yani.
Al tam tondan al. Bekle. Bekle bekle.
4-4.
Tamam. Bizim Asas Parti geldi şimdi. Bu orospu evlatlarının anasını sikmeye. Hadi bakayım.
Yani şimdi ne yapacaksın orospunun çocuğu?
Hadi bakayım. Ananı Casper gibi.
Ha senin o ölmüşünü sikeyim ben.
Kanka.
Ananı hayalete boyayacak şimdi. Bekle.
Oyna oyna.
Git Z'den koş isim ver. Git Z'den isim ver.
İç içe arkadaşlar.
Birliğe vur.
Ayrılma.
Koş ve gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Ver isim.
Unda unda.
İsim ver. İsim ver. Tor attım dön sağ torlu. Ver isim.
Hemen de unda unda unda.
İsim isim torlu.
Victoria Victoria Victoria.
Ver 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 korkma. Buruşker vursana. Buruşker Malis'te.
Attım on.
Buruşker Malis'te.
Sonra kür atacağım.
Part var.
Devam et. Undeba. Undeba. Çıkma aldım onu. Çıkma aldım onu. Z Z Z Z sadece Z dalma. Dalma Z Z sadece dalma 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 sablı dalma.
Darius tek.
Kafana tor attım ver isim. Ver isim. İsim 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 isim. Evet ver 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 bırakma. Bir daha Billy Malis'i vur direkt Billy'ye. Billy'yi bırakma.
Bastım on.
Billy'yi bırakma. Aldım o alacağım onu. Bırak Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma.
Tosun kür kür kür.
Ver isim. Devam et devam et devam et. Billy'ye vur. Yeni Billy'ye vur. Yeni Billy'ye yeni Billy'ye vur. Yeni Billy'ye vur. Deser ben de at Z at Z at Z beni.
Okan'ı çekme. Hayır çekme. Hayır çekme.
Çektim.
Bana beni al,
Devam et. Sağlı koş.
Seni de aldım.
Buffer top.
beni al, beni al.
Devam et. Toplan aldım. Rahmet buraya gel. Tosun buraya gel. Tor attım ver isim var. Andeba Andeba Andeba. Devam et. Celtic Celtic. Andeba tekrardan Malisi'ye. Diyorum sana solda Malis'te. Desi yok. Bekle Z'den isim ver.
Bastım on.
Z'den isim ver. Z isim ver. Gözün Andeba'da olsun. Solda arkada bak. Z'den isim ver. Buruş gel. Sabattım. Andeba geliyor sağda. Koş direkt MSL hazır. Yaklaş. Vur direkt Malis'e. Undeba Malis tek yedi.
Çekmiyorum, bana des çektim.
Kürdeyim.
Bırakma Malis ölecek. Bırakma bırak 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 bırakma. Ölecek o. Desi yok.
Bastım oka, bastım oka, okanı çek.
Ölsü yok. Desler ben de at at at. Kafam tor attım ver isim.
Öldü.
Kafam tor çok güzel. Destan Z'den tara. Z'den tara. Çıkma çıkma aldım.
Kendime bastım oka.
Morderet Morderet tek yiyecek.
Morde morde morde.
Morderet tek yedi. Bırakma. Duruş gel. Buruş gel. Buruş gel. Buruş gel. Buruş gel.
Dur içinde kaldı.
En arkada Billy bir daha hazır. Tut direkt Undeba hazır. Malis tek yedi. Vur. Seri vur. Ölecek Undeba. Bırakma bırakma. Z isim sabla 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 sabla.
Bastım oka, sonra kür atacağım.
Hemen sağda içinde kalan Meyli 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 Presi bırakma. DB'li aldım o. Meyli bırakma.
Aykut abi çok içeride kalma.
Meyli bırakma. Meyli bırakma. Meyli bırakma. Tor düştü. Mey torlu. Mey torlu. Hemen solda öbür prese vur. Öbür prese vur. Öbür prese vur. Öbür prese vur. Öbür prese vur.
Bastım oka hayvan.
Öbür prese vur. Koş, koş şimdi Billy'ye arkada yaklaş. Malisi'ye. Vur direkt öbür prese Malisi'ye.
Sonra kür kür.
Kit yedi. Bırakma. Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma.
Full at, full at, fulle, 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 fulle.
Aldım o. Billy'yi bırakma. Aldım o. Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. Arkadan dön direkt varıyorlar. Tor attım. Varıyor İsmail. Varıyor İsmail torlu. Varıyor İsmail torlu. Varıyor İsmail. Varıyor İsmail. Varıyor İsmail. Ver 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 ver.
Attım oka.
Vuruş gel. Vuruş gel. Vuruş gel. Vuruş gel. Vuruş gel.
Bruker kit yedi.
Devam et. Değiştir. Undeba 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 undeba. Undeba vur. Değiştir değiştir. Celtic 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 Celtic. Çift ser Parti başkanı bırakma bırakma. Kafan tor attım dön. Mordret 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 içinde kaldı. Mordret'te kal.
Bana vurduracak. 10 basarsın.
Mordret hemen değiştir. Undeba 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 Malisiye. Undeba Malisiye tek yedi bırakma.
At on.
Okan beni dinle.
Undeba aldım onka. Undeba bırakma. Ölmeyecek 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 ölmeyecek. Devam et sabattım.
Ver isim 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 ver isim ver isim ver. Devam et. Tor attım sağdaki bir içinde büyümüş olan. Koş direkt torlu. Yeni küçüldü bak bırakma. Aldım 10K. Çıkma çıkma çıkma. Kür geliyor. Rahat ol. Zaruri toplon. Devam bırakma. Dester ben de aynen dağıt. İsim ver at isim ver isim ver isim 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 isim.
Bana on bas, bana on bas, bana on bas, bana on bas.
Sıkıntı yok. Tekton aldım zaten. Z Z Kürat birliğe vur. Kürat birliğe vur. Buruşka kaldı yeni birliği. Malisiye. Malisi Malisi Malisi. Kafanı tor attım. Zeren tara Zeren tara. Torlu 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 Z Z Z sadece Z.
Fulledim.
En sağda prese koyacaksın bak. Z tara Z tara aldım onu. Z tara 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 Z tara.
Bana blink gelecek ona göre. Bana blink gelecek.
Tamam Z tara sıkıntı yok. Z tara sıkıntı yok. Sabattım Z Z Z Z biliyorum bak. Devam et Z tara Z tara.
Bastım on.
Hemen içinde CC koysam CC hazır Malisiye. CC Malisiye CC vur. CC vur. CC vur. CC bırakma.
Hayvan tek. Sonra kür atacağım.
Sikrini başla aldım onu. CC bırakma. Gidersen hazır. CC bırakma.
Destek bende.
CC bırakma. CC bırakma. CC bırakma. CC bırakma. CC bırakma Torlu. Dester Rhymeless.
Bana vurdurdu.
CC bırakma.
10 bas Okan.
Sezer Teknon aldım. Bir kür atarsan hepsi ölecek. Sezer Teknon. Devam et.
Kanka.
CC bırakma. Dester Rhymeless. CC bırakma. CC bırakma. CC bırakma.
Durmuyorum Burak.
CC bırakma. Devam et. CC bırakma. CC bırakma. Toplu Sezer pot.
10 bastım Okan.
Devam et. Geliyorum sana 10 atmaya. Rahat ol. CC bırakma. Aldım 10K. CC bırakma. CC bırakma. Dester Sezer at. Des attım kafası edersin ver. Z Torlu. Z Torlu. Z Torlu. Çok güzel 10K. Devam et. Teknon aldım. Ölme. Çekme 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 çekme. Hemen
Attım ben kendime.
Tekli Magnes gelecek.
dön direkt solda yeni var. Gel arkandan yaklaş. Unde bana desi yok hazır. Malisiye görüyorum seni Burak. Kafana subside attım.
Burak attım tekli kür.
Subside'li kankam. Birliği bırakma. Dester Burak da hazır. Burak at des sabit Z tara.
Burak 10 bastım.
Teknon aldım. Kafası tor düştü. Ver isim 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 isim.
Tekli kür atacağım 10 bas Burak.
İsim isim isim. En solda Birliği vur. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Hemen değiştir gel parti başkanı Malisiye. Parti başkanı Malis'teki. Otur otur parti başkanı vur. Hemen sağda koş direkt yeni varıyor. Victor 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 Ali Victor'u vur. Victor'u vur. Sağa doğru tor atacağım direkt torlu torlu torlu. İçindeki CC kal. Torlu torlu. İçindeki CC vur bırakma Malisiye. Malisi zere kaldı bak tek yedi.
Fulledim, fulledim sonra kür atacağım.
Bırakma ölecek ölecek ölecek. Bırakma sablı bırakma ölecek ölecek bırakma. Çekleri devam edeceksin aldım o. Bırakma bırakma aldım o. Bırakma bırakma bırakma. Bırakma Deser Ralmesi hazır. Ralmesi hazır. At Ralmesi magi vur. At Ralmesi magi vur. At Ralmesi magi vur. At Ralmesi magi bırakma. Magi bırakma. Çok güzelsin bırak durma.
Bastım Okan 10.
Yola gir.
Ben dümdüz koşuyorum. Dümdüz koşuyorum. Durma. Ben size doğru geliyorum. Bırakma.
Tamam sen git oraya.
Rezzetmedim, rezzetmedim,
Bırakma tam
Rezet rezet.
rezzetmedim.
resetme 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 resetme. Geldim size doğru.
Rezet rezet.
Blink attır blink attır blink attır. Magi bırakma sikrini başlat. Magi bırakma sikrini başlat. Devam et.
Bekle.
Bırakma Zauruz'u vur presi. Zauruz'u presi vur geri kalan gitsin.
Sezer arkandan geliyorlar
Devam et. Zauruz'u
Kür atacağım, kür
dikkat et.
bırakma. Zauruz'u bırakma onu.
atacağım sonra geç. Lekat lekat.
Sezer Tekton Sezer Tekton pot bas Sezer ölmeyeceksin.
Beni al, beni al, beni al.
Sezer ölmeyeceksin. Devam et.
Aldım parçası.
Sabattım var oralara. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geri gel geri gel geri gel.
Orada durma Okan.
Tamam geri gel geri gel. BDB'liyim DB'liyim. Malis'teydim.
Aldım seni. Devam et rahat ol.
DB Malis'teydim. Çok güzel. Tek kür aldım kendime. Dikkat et bana doğru gel bana doğru gel bana doğru gel bana doğru gel. Direkt kür at.
Buraya koş, buraya koş, buraya koş, koş.
Billiye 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 bırakma billiye bırakma billiye bırakma. Dön kafa tor attım. Ver. Dön Atakır kesir.
Attım.
Dön Atakır kesir. Torlu. Dön Atakır kesir. Atakır kesir.
Kür, Zargın.
Atakır kesir. Atakır kesir. Atakır kesir. Atakır Hayvan Tekon bıraktım.
Hayvan tek.
Devam. Hemen onda bakalım. Malisiye vur direkt.
Attım bana vurdu, bana vurdu.
Ande bırakma. Hemen değiştir yani yeni var yeni var. Orospu çocukları geldi. Destler ben de hazır. İki bana. At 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 Z at Z at Z at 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 Z Z Z durma.
Fulledim. Tek attım Evet.
Aldım seni lan.
Z tara Z tara. Sizin o ananızı alayım da kanka böyle.
Kes bunu, kes, kes, kes.
Kes çek beni durma. Kes orospu çocuklarını.
Senin o amını sikerim.
Ananın amını sikeyim seni
Böyle
Orospu
orospu çocuğu.
Casper gibi orospunun evladı seni.
çocuğu. Yat yere.
Ananın amına git şimdi orospu çocuğu.
Ananı götüreyim de böyle kanka. <laughs> Ananı Halk TV'ye çıkartayım da böyle sabaha kadar röportaj yaptırayım orospunun evladı.
Sür, sür, sür direkt kanka. Soğutma VS devam.
Dön Z'den bekle geri gel geri gel geri gel geri gel. Ananı al çıkartayım böyle dağın taşın tepesine böyle amına böyle yarram bir sokayım. Sabaha kadar bağırsın TV diye orospu çocuğu.
Adam kes.
YouTube'a çıkartayım da anana bağış açayım. Amın evladı seni. Amın oğlu seni. Devam et. Z'den koş Z tara Z tara. Z tara Z tara Z tara. Kafana tor attım ver isim. L atarsın bana müsaitte.
DB sağdaki ona göre.
Z Z Z sadece Z Z dalma. Z tara aldım onu. Z tara Z tara Z Z dalma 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 Z sadece. Z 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 sadece dalma.
İçeriye girdi engellememek için Burak.
Çok güzelsin. Devam et. Z tara. 10 kan var rahat aldım ben. Z Z Z. Şimdi kafana tor hazır hazır. Agresif oyna torlu. Sağlam oyna. Torlu. L atarsın müsaitte. Torlu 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 torlu.
Bastım 10k, bastım 10k.
Z Z Z Z çıkma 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 çıkma.
Bir kür attım 10 bastım. Kür attım 10 bastım.
Tamam alacağım 10K.
Dester Mage'de.
Z Z sadece de.
Dester Mage'de.
Z Z Z.
Hazır.
Ekle hazır. At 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 Mece vur.
Ol Mece'des.
Burak dikkat et. Agresif oynuyorum.
Burak'a tek bir kür attım ben. Burak'a tek bir kür attım.
Milli Mece vur. Mece vur. Mece tek don. Burak Mece vur. Mece vur. Burak 4 artı 1 geliyor. Sabun yok. Dikkat et. Kür ben aldım.
Burak'a koştum ben, tek bir kür on bastım.
Kür aldım. Devam et. Toplam da aldım. Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. Burak blink var mı? Devam et.
Toplon değmez oraya, attım Okan'ı.
Teknon aldım ben. Rahat ol. Aldım onu. Aldım onu. Aldım onu. Burak de Setra. Burak blink at. Burak blink at. Burak blink at.
Attım Okan'a, Burak sonra kür atacağım.
Burak blink at. Devam et. Tekli 1920 durma. Destler bende at. Burak Zetra.
Attım Okan'ı.
Burak Zetra. Burak Zetra. Burak Zetra. Burak Zetra. Burak de Setra. Burak de Setra.
Burak'ın bas, Burak'ın bas kür attım ben.
Devam et. Toplu aldım kankam. Burak kafa Zetra. Burak kafa Zetra. Toplu Burak kafa Zetra.
Bir daha sapayım.
Burak kafa Zetra. Bir daha içeri.
Toplon bastım Burak sonra kür atacağım.
Teknon aldım. Ölmeyecek.
Rahat ol Burak.
Devam et.
Kür.
Kafana tor attım. Ver isim. İsim isim. Çıkma çıkma çıkma.
Burak'ın bastım.
Durma. Destler bir daha ama. Ya da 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 da. Burak bana doğru dön. Burak bana doğru dön. Çok güzelsin.
Döndüm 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 devam et.
Dön sola doğru koş. Sabattım kafana. Burak'ın ismini Z'den. Mordred. Mordred. Mordred.
Kür attım Burak.
Mordred.
Kür birik yok.
Mordred. Tam Mordred'e vur. Ben toplu alacağım. Mordred'e vur.
Burak attım Okan'ı.
Destler ben de at. Buradan vur. At buradan vur. At buradan vur. Devam et.
Burak kür spamlıyorum sana.
Devam et. Ben geliyorum Burak sana doğru. Durma. Bana da içime gel. Sağlı koş direkt tor attım.
Kitim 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 Burak kitim kitim kitim.
Torlu. Çeker torlu torlu torlu.
Ben çıktım dikkat et.
Toplan aldım. Z Z ölmeyeceğim Burak.
Kitim kitim kitim.
Z Z Z Z Z. Rezedim rezedim. Kafama eko. Z Z Z Z Z Z. Rezedim sıkıntı yok. Sadece Z tara. Sadece Z tara. Z tara. Destler Mage'de hazır 2. Destler Mage'de hazır 1. Mage at des. Mage at des.
Taptayım Burak.
Mage at des. Mage at des. Mage at des Z tara.
Burak Sempati on bastım çekme.
Mage at des Z tara. Kafana tor attım. Mage at des Z tara. Mage at des Z tara.
Kür attım Burak'a.
Aldım onu.
Solluyor. Kür.
Z Z Z Z Z Z toplu Z Z kafana sabattım ver isim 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 hemen Billy var Malisiye de Maliste. Devam et. Teknon aldım. Billy'yi düşür. Billy düşür. Devam et. Billy Teknon. Devam et.
Attım Okan.
Magedes hazır bir daha. Da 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 kafası torlu kafası torlu.
Burak tek
Çıktım.
Aysi'de bak Magedes torlu aldım onu. Ver isim isim isim.
Burak attım Okan. Burak attım.
Hemen gel arkada biri de Prese vur. Bak benim de gel Prese vur. Billy de böyle. Billy bırakma Malisiye de Billy bırakma. Billy bırakma ölecek o birisi.
Ben Burak'la koşuyorum.
Billy bırakma.
Ben Burak'la koşuyorum.
Destler Magede hazır.
Tamam devam et. Rahat devam et.
Burak sabit dur. Beni dinle. Atles Burak sabattım. Burak kafası isim ver. Burak'a doğru yaklaşın. Devam et. Toplan aldım sizler. Devam et. Ver isim. Blink dönecek rahat ol.
Sezer aldım.
Tor attım. Ver isim. İsim torlu. İçin torlu. İçin torlu. Z Z Z Z Z Z Z Z Z sadece Z. Z Z Z Z Mordred Mordred Mordred. Devam et. Z tara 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 Z tara. Dağılma.
Support'u.
Dağılma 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 aldım dağılma. Baskıyı aldı. Devam et devam et. Kafanı tor attım şimdi baskıya torlu. Agresif oyna. Geri çıkma. 9 çaldım. Git saldır. Git saldır. Git saldır. Git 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 git. Birliğe koş bir anda açıkta yaklaş.
Fulledim fulledim fulledim.
Malis'e git vur korkma Malis'te. Git vur Malis'te ölecek o Birliği. Bırakma. Birliği bırakma. 10 kalacağım ben. Birliği bırakma aldım onu. Birliği bırak.
Diğerine dönersen
Hemen diğeri dön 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 diğeri de Malis çok güzel lan Sezer ölecek o bir diğeri. Diğeri ölebilir. Diğeri ölebilir. Bırakma bırakma bırak bırakma bırakma. Destler bende olsun. Bana hazır.
attım Okan, çekme Okan'ı, çekme Okan'ı.
Bana hazır. Toplu aldım
Beni
Yok sende yok.
Sezer.
on bas.
Dikkat et dikkat et.
Bana da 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 varıyor Sümer. Varıyor Sümer. Kafana tor attım.
Mage.
Varıyor kesir. Varıyor kesir. Torlu. Attım o torlu. Ters yaptım ben seni. Dikkat DB'liyim direkt kür atarsın.
Tutarsın o çekmeyeceğim.
Devam et. Dümdüz koşuyorum. Durma.
Çektim Okan'ı.
Durma. Çok güzelsin.
Attım
Çok güzel. Bir de
Çekersin DB'liyim
Okan'ı, attım
aldım dikkat edin oraya.
öleceğim.
Attım kürünü bana atacak, bana atacak, terse koştum.
Destler buffer hazır.
Tamam güzel tamam güzel tamam.
Bana hazır at dedi. Bana at Zetra. Bana at Zetra aldım onu. Bana at Zetra.
Terse koştum Burak.
Toplan aldım. Sezer çekersin.
Tamam seni aldım.
Teklon aldım.
Burak götürdüm hepsini, götürdüm hepsini.
Devam et.
Geri gel geri gel. Varıyorlar geri gel. Varıyorlar geri gel. Nereye gidiyoruz ama? <laughs> Geri gel. Koşuna doğru. Sabattım ver isim. Ver isim. İsim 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 isim. Tor attım ver isim.
Geriden koştum.
Kaçma kaçma. Kaç Z'den tara. Z'den tara. Z'den tara aldım onu.
Grup bas.
Bana lehir atarsın kanka. Sürekli kit diyorum. Z Z Z Z Z Z Z Z Z Z. Sadece Z. Autum autum autum. Devam et. Sezer toplan teklon aldım. Rahat ol.
Sezer arkadan bana tek tek.
Yo yo sıkıntı yok, ben çıkıyorum.
Rahat ol. Z Z Z Z Z sadece Z. Toplan aldım. Z Z.
Fullledim.
İçinde pres kalacak. Devam et. Kafanı tor attım. Ver isim isim torlu için torlu için torlu.
Ayvan tek.
Devam et. Sabattım.
Ayvan tek.
Z Z sadece Z. Z devam et. Z Z Z tara. Z tara Z tara Z tara Z Z Mordred Mordred Mordred. Değiştir sürekli değiştir sürekli değiştir. Değiştir toplan aldım. Devam et. Sağa doğru hazır.
Fullledim ben.
Tor at. Devam et hazır. Tor attım. Z torlu Z torlu kafan torlu ver isim. İsim Z Z Z çıkma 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 çıkma.
Toplam bastım ben, toplam bastım.
İçindeki pres kalan DB torlu bırakma. Asıl o preste.
Bana geldiler dikkat et.
Burak teknon bir agresif geldi. Dikkat et.
Geldim size doğru.
Devam et.
Tamam
Attım tek bir kürü Burak.
Sabattım Billy'yi bırakma. Siz Billy'yi bırakmayın. Gidin Billy'ye vurun. Gidin Billy'ye vurun. Koşun ne kadar beni de git Billy'ye vur.
Burak attım onu.
Git Billy'ye vur. Billy'ye koş. Billy'yi bırakma.
Toplam bastım ben.
Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. Aldım onu.
Hazır.
Billy'yi bırakma. Azer Mage git. Billy'yi bırakma. Azer Mage git. Azer Mage git. Destler bende. Bana at des içindekini vur. At içindekini vur. At içindekini vur.
Bana on bas, beni unutma, beni unutma, beni
At içindekini vur. Tekon aldım.
Aldım ben supportu tutarsın.
Rahat ol. Tekon alacağım sana. Gülüm Billy'yi bırakmayın.
Karşına git.
Billy'yi bırakmayın sizler güzel.
Tamam çok güzel.
Sezer sana küre aldım kankam. Rahat ol. Devam et. Rahat ol. Bırakma. Tozu sana değil. Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. Hemen içindekine vur.
Sezer'i bırakma. Sezer'i bırakma.
İçindekine vur. İçindekine vur.
beni al, beni al Burak, beni al.
Destler Sezer tekon
Götürdüm ben.
Aldım seni.
aldım. Dikkat et.
Geri gel. Arkana gelen varı vursana. Siktir. Parti başkanı vur. 4 artı 1 ekmiş.
<laughs> Varıyorlar nereden geliyor Murat?
Durma sabattım. Hayvan geri gel. Hayvan geri gel. Sablı. Hayvan toplu on.
Aldım dur.
Ölmeyeceksin. Dön kafana tor attım verisim.
Toplam bastım.
Morde morde bırakır bırakır bırakır.
Müsaade yere atarsın kanka, devam et. Hemen Undeba var.
Kür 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 kür.
Vursana Undeba malisi. Undeba'yı bırakma.
Bana vurduracak, ters at döndüm, al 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 al.
Undeba'yı bırakma. Çekme. Çekme. Tek dön. Çekme.
Al onu, al onu.
Çekme. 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 Aldım on kürat. Aldım on. Destler bende at direkt parti başkanı tara Z'den kafan torlu. Kafan torlu. Torlu bak Z'den tara. Z'den tara. Z'den tara.
Prime'le tek bir kür.
Z'den tara. Dön Billy'e vur. Billy Malisi'ye de Billy Malisi'ye de Billy Mali. Billy bırakma. Ölecek o Billy. Değiştir gel içindeki Mordred.
Sana tek bir kür attım ben.
Mordred. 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 Düz koşuyorum.
Çekiyorum onu.
Okan pot bas pot bas. Yemez yemez.
10 tane attım.
Attım ben attım.
Tamam 7 7 devam et. Devam bırakma.
Devam et.
Bırakma Billy. Hemen içindeki prese vur.
Topla.
Meyli olan. Meyli olana vur. Meyli olana vur. Yeni Billy bak. Yeni. Devam et. Ben düz koşuyorum. Destler bende bana nata tur attım Z'den. Çabuk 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 çabuk.
Oğlum çekme çekme çekme.
Çabuk şimdi tor düş torlu. Çıkma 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 Z'sim. Çıkma torlu torlu torlu. Aldım onu.
Çıktım ben tersi.
Aldım onu. Z Z Z sabattım.
Bana vurdurabilir.
Kürat Billy'e vur. Kürat Billy'e vur. En arkada parti başkanı koş bir anda Malisi'ye. Yaklaş Malisi'ye de öldü vur seni vur. Bırakma geri gel. Asuka gibi. Geri gel.
Bırak bırak, dur dur dur.